Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Valorant dereceli oynuyoruz bu videoda. Zaten Valorant bayağıdır bayağıdır çekmeye başladım. Omen'ı aldım. Haven arasındayız. Başka diyecek bir şeyim yok. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz onu da sorayım. Son bir şey daha diyeyim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdi bravo bana, bravo bana. Bravo bana. Buraya attım. Lan oğlum ne yapıyorsun? Yanlış yere atmışım. Gelmeyecekler. Aa, spike düştü. Bu gitti. O arkaya bakıyor. Son kişiyim. Göster. Göstermeyecek. Ya. Yapacak bir şey yok. Ekoyun bu el. Herkes yok zaten. Şimdi bir gölge atayım. Helal. Kaç lan, kaç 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 kaç. Oradan oraya gidip kaçtım. Güzel. Tamam tamam. Bas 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 bas. Tamam tamam geliyorum. Kuruyorum. Reyna iki tane vurmuş. Tamam güzel. Helal helal be. Phantom çektim bu el. Bir bir yakaladık. Güzel oldu. Orada birim var. Oha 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 oha. Sierra güzel attı ha. Bayağı iyi attı. 4 3 v 4 kaldık. Pink girdi. Pink girdi. Aa, pink girdi. Pink girdi ya. Evet, 2-1 yenik durumdayız. Uzunda. O iyi vurdu. Dön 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 döndük. 5 5'e 5 olduk, tamam. Hop hop. Pink. Aa, yürü git ya. Evet, geldim tekrardan. Demişti. Adam oradan şeye gidelim. Pink çok var ya. Yeter ya. Vandal aldım. B'ye gidiyoruz, tamam. Bizimki de öldü. Burada mı lan? Yo. Ya nereye bakayım? Nereye bakayım ya? Sanırım karşıya hile geldi. Öyle bir şey söylüyorlar bizim takım. Bilmiyorum tabii, 4 kill almışım bu arada. Space'e hile diyorlar. Rush diyor. Adam hile olduğunu söylüyorlar. Ben bilmiyorum tabii, görmedim. Niye sıktım lan? Tamam. Ulti kullan. Oo. Ulti kullanacaktım da.
Oo, oo. Çok pis geldiler ya. Ya yuh be. 5-1 bize bayağı bir şey derdim de şimdi olmaz. 5-1 yeniliyoruz. Ping'e bak ya. Dark Barjot. Bizim adam gitti. Ping'e bak ya. 5-2 oldu.
Niye A'ya oynuyoruz ya? A'ya göstermeyin.
Aya göstermeyin diyor. Geri çekil, geri çekil dedi.
Korkusuna hileyi kapadı.
Hileyi kapadı.
Var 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 var. Nerede?
Full C, full C, full C.
Gelmiş adam ya.
Gelmiş ya. Oha. Aldım, korktum lan. Kişi daha var mı? Yok. Bizimkilere gidelim sessizce.
Oynayalım.
C'ye. Bir kişi aldım. Arkada gelmiş.
Ben de bakayım.
Site'da da var.
Buna kurdum.
5'e 3 yakaladık.
Kör ediyorum kanka, vurur kör at.
Ulti atarım belki. Sonra şöyle çek. Bas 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 bas. Bas bas oğlum bas. Adam buradadır. Yokmuş, ölmüş. Neyse, boşa kullandık. Harbiden bayağı boşa kullandık ya. Öldürdüler bizimkiler.
Çal Mace'i çal, Ace'i çal. Helal helal.
Can gitti can. 5'e 4'e yakaladık. Evet, 5-4'e yakaladık demiştim zaten.
Başla.
İyi oldu. Lan dur. Alta battım yanlışlıkla.
Helal mi?
Bas bas bas. Kör ettim.
CT çıkıyor, CT çıkıyor.
Lan bizimkiymiş, pardon. Korktum ya. Dikkat. Neyi sallıyor adam. 5-5 yakaladık. El başlıyor.
Tamam hadi.
Dön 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 dön.
Buraya bir tane.
C.
Lan lan lan. Ben yaparken gittim ya ben.
Double door açılır, dikkat.
Tabular var.
Olurum. Ben C'ye gidiyorum.
Soldayım, soldayım. Ya biraz daha double door'dan hızlı gelseniz.
Kur onu.
Kuruyorum.
Baba ölme orada, ölme orada, ölme orada. Arka gelir, arka gelir, uzun gelir, uzun gelir. CT
Ya yapma be.
Site uzun gel.
Operatör çektim bu el. Bakalım ne olacak. Böyle mikrofon da orta derecede. Tamamdır.
Ben niye böyle hızlı hızlı atamıyorum?
C'ye gidiyoruz. Hemen de kapattılar ve sonra zaten 5 6 5 şu an.
Ölün biriniz kaldırayım, ölün biriniz kaldırayım.
O bizimkiler öldü.
Burada, burada aga. Bakmıyorsunuz ki ama ya.
Arka gelebilir.
Sen niye arkadasın girdik?
Sol, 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 side arkası.
Öldüremedik. Yuh. Evet, bir smoke atayım. Tamam, gönderdim. Aha aha, iki kişi de orada. Hala mı orada? Yok, gitmişler.
Girdik.
C girdi, C girdi. Güzel vurdu. İyi aldık, 6, 7-6 oldu. Şöyle bakıyoruz. Güzel oldu. Marshall çektim. Bakalım iyi işler yapacak mıyız? İyi aldık önceki eli. Bu elde alırsak çok iyi olacak. Maddi açıdan.
470 alıyorum.
Adam var yok. Aynen. Gittiler sanırım.
Can vereyim, can vereyim. Reis, reis göster, reis.
Aynen. Ay C'ye diyorum. A'ya gittiler. Shift'le gidelim. Tamam. İyi aldılar.
İyi girdi sana o.
Ben şunu alayım da. Aldık.
Çaldım, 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 çaldım.
Helal olsun. Evet, bayağıdır da kill alamıyorum ya. Sadece ilk elde aldım. Böyle baktım da. Tamam. Adamlar geliyor. İyi gelecekler. C'ye girecekler sanırım.
Girdi, girdi, girdi. 5 ile girdi.
Oha. Lan. Ah be ya. 131 vurdum birine. Çok az canı var. Adamlar hala gidiyor. Dönüyoruz dönüyoruz tamam.
B'yi saldım, B'yi saldım, B'yi saldım.
Ben de dönüyorum. Adam yok şu an. C'ye mi dönsem? Yo, gelmişler.
Şu an kaç vereyim?
Açığa çıktım. Lan oha ben. Double'lar ve girişe. Mak atıyorum. Lan yanlış yaptım. Bir dakika bir dakika bir dakika geliyorum. Tamamdır, attım. Bunu ben atmadım değil mi? Ben atmadım onu herhalde. Pardon, çaldım.
Bir tane daha, bir tane.
Bir kişi aldım, bir kişi aldım. Tamam. Tamam tamam, çektim. A'ya C'ye gidiyorum, A'ya gidiyorum ben. 4 ve 3 kaldık.
Hadi aslanlar aldınız.
İnşallah. C mi lan? Ben C'ye mi gideyim? A, Tamamdır.
Hayır ya, öyle.
Hadi göster şu kafanı.
Siktir.
Tam
Bizimki öldü.
Alo.
Vuramaz.
nice oğlum, nice oğlum.
Vuramaz, vuramaz. Helal.
Güzel aldık böyle. Double door ve C girişine smokluyorum. Tamamdır. Aha, girmişler girmişler.
Kanka smoke nerede?
Attım. Yuh ya. Smoke atıyorum şimdi. Mid pencerede ya. Attım. Bizimki gitti. Pencere demişti. Onun başkası attı sanırım. Öyle düşünüyorum. Neyse. Var. Dönecek mi lan buraya? Dönmez. C'deyim. C'ye girdiler, C'ye girdiler. İki kişi. Çok pis girdiler ya. Tam bakıyordum oraya. Eli kaybettik. Yani yer hatası yaptık sanırım. Bence biraz yer hatası yaptık.
Adam double'ı kanka sürekli atamam.
O yüzden. Ben mi? Tamam. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben atıyorum. Double double.
Sıra gelecekler bu arada.
Tamam. Neyse ben atayım da. C'de attım smoke. Adam dedi ama A geliyor diye. Koş koş koş.
Aa.
Mid gelmez zaten. Duvar var. Girmişler bile adamlar ya bence.
Ay bundan
Oha oha. Spike yerleştirirler bile. Smoke attım.
Short var, short var, short var.
Smoke attım dedim ya. Neyse şu an yapamam. Bir düşman kaldı. Aim çok kötüydü.
Çöz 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 çöz.
Acayip kötüydü ya aim. Helal.
Paramız yok.
Bu elde aldık. 11'e 9 şu an.
Low.
Smoke yapıyor, smoke atıyorum.
Arada
Attım. Double door'da attım. Tamamdır. Onların yok. Adam yok C'de. B'ye gidecekler. Bizim adam dönse iyi olur. Bizim adam aldı, helal. Double door girmez.
Double door girmiş ya C'ye.
Aa, girmiş. Aldım. Birini aldım. Diğerini alamadım. Site'da. 12'ye 9 yaptık. Bravo takım be. Ben kötü oynasam da olsun. Yapacak bir şey yok yani.
Stay, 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 Reyna, stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
İsteyin isteyin. İstedim. Eyvallah. Helal olsun. Yine ben smoke'umu attım. Efendim?
AWP'yi boşuna mı aldım sanki ya?
Ha, o kapanmış lan, ben de dedim.
Kanka sen AWP mi bakıyordun?
Görüldü. C'ye girmeyecekler.
Double door giriyor.
Double door girecekler.
İşte böyle
Yani C'de bir yok. Lan ping girme. Korktum. Ping'e bak Allah aşkına, şu ping'e bak ya. Flash atayım mı? Çekik aldık. Atmayayım. Tamam. C'de kalıyorum.
Omen gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum. Ping çıktı ya. Adamlar şu an yok. 3'e 2 kaldık. Ping olmasa adam ping'e bak, bir de benim ping'e bak ya.
Sol kanka lan.
Adam orada. Longmuş.
Değil mi lan o?
Kanka.
Ya ping'e bak ya.
Helal be.
Helal lan.
Helal sana be. Adam pinkle alıyor.
Ping'le aldık, helal olsun bize. Ve çözdüm. Bravo. Bravo herkese. Güzel aldım. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra geldik. Kendinize görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada videoyu da kapatmadan bir bakayım dedim. Kapattım da aslında. Terfi gümüş bile çıktık. Güzel oldu. Neyse, görüşürüz.